Şimdi Anayasa Mahkemesi, hatırlayacaksınız, yakın zamanda devlet memurları alımı ile ilgili olarak yapılan işte güvenlik soruşturması meselesinde bir iptal kararı vermişti. Bu aynı zamanda FETÖ'cülerin devlet kadrolarına sızmasını önleyen güvenlik soruşturması uygulamasının ortadan kalkmasıyla işte FETÖ'de bir işte nefes almıştı bir anlamda bu iptal, yani CHP'nin müracaatı anayasanın iptal kararı birlikte. Peki bu mesele nasıl çözüme kavuşacak? Nagihan Akbulut'a çevireceğiz hemen kameralarımızı. Nagihan Akbulut, Meclis Anayasa Komisyonu Başkan Vekili Ali Özkaya ile birlikte. Ben sözü hemen Nagihan'a bırakıyorum.
Anayasa Mahkemesi geçtiğimiz hafta içerisinde çok önemli bir karara imza attı. Güvenlik soruşturmalarına ilişkin kararı iptal etti. Özellikle kamuda memuriyete girecekler için oldukça önemli bir kriter bu. AK Parti de hemen harekete geçti. Yeni bir teklif hazırlayarak Meclis Başkanlığı'na sundu. Özellikle kamuda memuriyete girerken güvenlik soruşturmaları artık nasıl yapılacak? İşte bu konuyu ayrıntılarını AK Parti Afyonkarahisar Milletvekili Ali Özkaya ile konuşacağız. Hukukçu bir kurmaysınız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Oldukça önemli bir kriter.
Teşekkür ederim.
Öncelikle şunu sorayım. Yeni teklif Anayasa Mahkemesi'nin isteğini karşılıyor mu?
Büyük kısmında bize göre karşılıyor. Anayasa Mahkemesi esasen güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapılamaz demedi. Anayasanın 20. maddesinde kişisel verilerin korunması ilkelerinin tam sağlanması ve bu konuda kanunda ayrıntılı düzenleme yapılmasını istemişti. Anayasa Mahkemesi iptal kararını 29 Kasım'da resmi gazetede yayınlandığı gün itibariyle yürürlüğe girdi ve dolayısıyla bir boşluk doğdu. Bu boşluğun hızlı bir şekilde doldurulması gerekiyor. Zira eğer siz güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması yapmadığınızda bir memuru doğrudan memuriyete başlatmak zorundasınız. Sınavı kazanan bir kişi. 2 gün sonra Adil Öksüz'ün çocuğu da memur olabilir. Dağdaki Kandil'deki bir PKK'lı teröristin çocuğu da doğrudan memur olabilir.
Aslında devlet adına oldukça önemli bir konu.
Çok büyük bir risk ve çok büyük bir tehlike olabilecek durumdur bu. Tabii bununla ilgili 1994 yılında çıkmış bir 4045 sayılı kanunumuz var. Gizlilik derecesi hassasiyet gösteren memuriyetlerle ilgili asker, polis, infaz koruma memurları, Genelkurmay Başkanlığı, Milli Savunma Bakanlığı çalışanlar açısından bu kanun yürürlükte. Ancak diğer tüm memurlar açısından da araç getirilen kanunu Anayasa Mahkemesi iptal edince şimdi bizim bu düzenlemeyi yapıyoruz. Burada bir diyoruz ki bu güvenlik araştırmasını MİT, Emniyet ve mülki idare yapacak.
Tek elden yürüyecek.
Tek elden yürütecek. Devletin bu konuda yetkili kamu kuruluşları yapacak. İki, Devlet Memurları Kanunu 6, 7, 8. ve 125. madde disiplinle ilgili hükümleri amacı doğrultusunda, yani memuriyete bu kişi uygun mudur değil midir? Anayasanın 129. maddesinde sayılan anayasaya ve kanunlara sadık görev yapar kural ve ilkesine uygun bir şekilde çalışır mı çalışmaz mı? Bu açıdan soruşturma yapılacak. 3. Soruşturma yalnızca amacı doğrultusunda kullanılabilecek ve 4.
2 yıl sonra da silinecek. Çünkü memuriyette malum asaletin tasdikindeki üst sınır 2 yıl olunca bu süreçte de 2 yıllık sürede de bu sicilden silinmiş olacak. Zira o süreçte artık idareciler, üst amirler ilgili memurun memuriyetle ilgili bir sıkıntısı olup olmayacağını ve güvenlik soruşturmasında amacına uygun şekilde kullanıldığına göre memuriyeti tasdik edilmiş olacak ve bu da silinerek kişi doğru bir şekilde memuriyete devam edecek. Aksi tespit edilirse yine Devlet Memurları Kanunu 125. maddesinde Anayasa Mahkemesi'nin iptali reddettiği bir hüküm daha var. Terör örgütleriyle bağı olanlar memuriyete ihraç edilir kısmını Anayasa Mahkemesi oy birliğiyle reddetti. Bir kişinin sonradan terör örgütüyle bir bağlılığı bulunursa da her zaman memuriyetten çıkarılması da mümkündür.
Aslında o hak saklı kalıyor anladığım kadarıyla.
O hak saklıdır, evet, o hak da saklıdır.
2 yıllık bir süre dediniz. Bu süre yeterli mi?
Doğru.
Hani memuriyette üst düzenleme ama sonuç itibariyle devlet kendini korumak zorunda.
Devlet
Bu bir güvenlik açığı yaratır mı?
bence yaratmaz. Çünkü biz memur olarak alacağımız kişiyi bir ciddi güvenlik soruşturmasından geçiriyoruz. Arşivini araştırıyoruz. Bu konuda herhangi bir davası var mı? Kesinleşmiş mahkeme kararı var mı? Hükmün açıklanmasının bırakılmasına dair bir karar var mı? Ve daha savcılıkta başka yürütülen bir soruşturması var mı? Bunlara bakıyoruz. Bunlar yoksa, güvenlik araştırmasından da sonuçları olumlu gelmişse artık 2 yıldan sonra bu kişinin kişisel verileri silinmesi doğru. Az önce söylediğim gibi ileride sonradan aksi bir husus ortaya çıkarsa devlet memurlarının 48. maddesindeki memuriyete giriş şartları emekli olduğu tarihe kadar korunmak zorunda. Onu kaybettiğiniz zaman yine memuriyetten ihraç edilebilirsiniz.
Anayasa Mahkemesi'nin kararını nasıl okumak gerekir?
Anayasa Mahkemesi kişisel verilerin korunması açısından bunun daha ayrıntılı düzenlemesini, anayasanın 20. maddesine daha uygun bir düzenleme yapılmasını arzu ediyor ve 13. maddedeki anayasanın temel haklarının sınırlandırması kurallarının ihlal edildiğini düşünüyordu. Bu tartışılabilir bir konu. Birisi hayır mevcut kanun yeterli der, diğeri Anayasa Mahkemesi'nin kararı doğru diyebilir. Fakat Anayasa Mahkemesi bence bu kanunu iptal ettikten sonra Anayasanın 153. maddesinde, Anayasa Mahkemesi Kanunu 66. maddesinde bir yıla kadar iptali ileri alma yetkisi vardı. Aynı kanunda sözleşmeli sağlık çalışanlar için 9 ay ileri aldı. Burada almadı. Bence burada Anayasa Mahkemesi teknik bir hukuki hata yaptı diye düşünüyorum. Çünkü binlerce devam eden dava var güvenlik soruşturmasıyla ilgili. Bu davalarda kanuni boşluk doğdu. Mahkemeler ne karar verecek? Mahkeme güvenlik soruşturmasının bekleyecek veyahut da negatif gelmiş güvenlik soruşturmasına rağmen kanunda böyle bir hüküm olmadığı için bunu memuriyete almış olacak. İşte bu sıkıntıların giderilmesi açısından ileri almalıydı. Biz de bugünkü düzenlemeyi yapmalıyız ve kanuni bir boşluk doğmadan, hukuk devletinde bir istikrar endişesi taşınmadan sorun çözülmeli idi.
İnşallah bunu meclisimiz hızlı bir şekilde çözecek ve devletimiz, milletimiz açısından bir sıkıntı olmadan bu süreç tamamlanmış olacak.
Aslında onu sormak istiyorum. Yani kanun, yani sonuçta hakim neye bakacak diyorsunuz?
Tabii hakim bir boşluğu olduğu zaman mevcut kanuna bakar.
Bir boşluk olduğu için.
İdarede eğer bir konu idare hukukunda yasaklanmamış ise serbesttir. Siz 4045 sayılı kanun var. Orada diyor ki belirli gizlilik gerektiren alanlarla ilgilidir.
Ama daha öncesinde insanlar göreve başlıyordu. Güvenlik soruşturması sonradan tamamlanıyordu.
Geliyordu.
Yani o zaman sorun değildi, şimdi sorun nasıl? Yani
Şöyle, tabii biz 15 Temmuz yaşadık. FETÖ terör örgütünün son derece normal görünümlü, Milli Güvenlik Kurumu dediği gibi legal görünümlü illegal bir örgütle karşılaştık. Hukuk kılıfı içindeki bir teröristle karşılaştık. Böyle olunca bu tür örgütlerle karşılaşıp bir sene, 2 sene, 3 sene sonra gelen güvenlik soruşturmasıyla kişiyi memuriyetten ihraç etmek yerine baştan doğru bir araştırma yapmak, hukuk devletine uygun bir şekilde bu kişi kamu görevline ehil mi? İnsanların üzerindeki yetki kullandığı zaman bu yetkiyi doğru kullanır mı? Verilen kendisine gizlilik dereceli bilgi ve belgeleri hakkıyla saklayabilir mi? Devletin ve milletin geleceğine yönelik alınan kararları memuriyet hukukunun dışında bir başka yere iletir mi? Tabii bu endişelerin toptan yok edilmesi lazımdı. Bunu baştan yapmak lazım. Sonradan elde edilen belgelerle şimdi siz bir kişinin terör örgüte bağlı olduğunu göreceksiniz. 3 yıl bu kişi, 4 yıl, 5 yıl memuriyet yapmış olacak. O zamana kadar bütün o yaptığı yanlışlar sonradan devlete ciddi sıkıntılar olarak geri dönecek. İşte bunları baştan önlemek lazım. Doğrusu da budur.
evet, aslında her gün sabah kalkıyoruz. Bir bağlamda süren soruşturmalar, yeni başlayan soruşturmalar, görevden almalar, bir de her alanda görüyoruz bunları. Dolayısıyla bu süreci bir bağlamda önüne kesecek önemli bir fren mekanizması olacak diyorsunuz.
Öyle görünüyor çünkü geçmişten beri de uygulanan bir yöntem, doğru bir yöntem, yapılması gereken bir yoldur ve hukuka da uygun, anayasaya da uygun. Anayasanın 13. maddesindeki çekirdek hakların, 15. maddedeki hakların da ve 13. maddedeki hakların sınırlanması kurallarına da uygun yaptığımız doğru bir iştir. İnşallah Anayasa Mahkemesi'ne gitse de ben mahkeme kararının gerekçelerine uygun düzenleme olduğu için reddedileceğini düşünüyorum.
Teşekkür ederiz Emre.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, Afyonkarahisar Milletvekili Ali Özkaya ile güvenlik soruşturmasındaki yeni kriterleri konuştuk deyip sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.